Anagold yirmi dört Erzincanspor, Diyarbakır'dan tur atlayarak döndü. Kırmızı siyahlı ekibi, ikinci tura taşıyan gol ise seksen üçüncü dakikada geldi. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup Play-Off birinci Tur karşılaşmasında yirmi dört Erzincanspor, Amedspor'a konuk oldu. Diyarbakır Stadyumunda oynanan karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sonuçlandı. Maçın ikinci yarısında rakibi karşısında baskılı bir futbol sergileyen kırmızı siyahlı ekibi, ikinci tura taşıyan gol ise seksen üçüncü dakikada geldi. Yasin Dülger ile golü bulan yirmi dört Erzincanspor, Amedspor'u bir sıfır yenerek ismini ikinci tura yazdıran taraf oldu. Kırmızı siyahlı ekip, play-off ikinci tur karşılaşmasında kendi evinde Esenler Erokspor'u konuk edecek.